Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İSG'de kullanılan ekipmanları inceleyeceğiz. Bunun için uygulama menüsünden Ekipman Yönetimi ana modülüne, bu modülden de kullanılan ekipmanlara tıklayalım. Kullanılan ekipman listeleme ekranı karşımızda. Yeni bir kullanılan ekipman eklemek için ekrandaki ekle butonunu kullanalım. Kullanılan ekipman ekleme ekranında lokasyon, ekipman türü, kod demirbaş numarası ve durum alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Öyleyse kullanılan ekipmana ait lokasyonu ekleyerek işlemimize başlayalım. Ekipman türünü seçelim. Ekipman türü için açılan bu çoktan seçmeli alan, uygulama menüsündeki Ekipman Yönetimi ana modülü altında yer alan Ekipman Türleri Kütüphanesi'nden beslenmektedir. Ekipman türü listeleme ekranını görüyoruz. Sizler bu ekrana yeni eklemeler yaparsanız, eklediğiniz bu yeni kayıtlarda ekipman türü için açılan çoktan seçmeli alana eklenecektir. İlgili ekipman türünü seçiyorum. Kod demirbaş numarasını girelim. İsterseniz seri numarasını belirtebilirsiniz. Ad için ayrılan bu alan, ekipman türünü ve kod demirbaş numarasını yazmamızla birlikte sistem tarafından kendiliğinden oluşturuldu. Kullanılan ekipmanın markasını belirtebilirsiniz. Marka için açılan bu çoktan seçmeli alanda, uygulama menüsündeki Ekipman Yönetimi ana modülü altında yer alan Markalar Kütüphanesi'nden beslenmektedir. Marka listeleme ekranı karşımızda. Kullanılan ekipmanımıza ait marka seçimini yapalım. İsterseniz modelini yazabilirsiniz, açıklama ekleyebilirsiniz. İlgili kullanılan ekipman acil durumlarda kullanılacaksa, acil durumlarda kullanma için ayrılmış olan bu alanı doldurabilirsiniz. Departman, birim ve mekan eklemesi yapabilirsiniz. Departman seçelim. Birim belirtiyorum. İsterseniz mekan eklemesi de yapabilirsiniz. Üretim yılını belirtelim. Kullanım başlangıç ve kullanım bitiş tarihlerini de belirtebilirsiniz. Örneğin kullanıma başlangıç tarihini belirtiyorum. Hala kullanımda olduğu için kullanım bitim tarihi için olan bu alanı boş bırakıyorum. Aitlik durumunda bu ekipman iş yerinin ekipmanı mı, kiralık bir ekipman mı yoksa şirket ekipmanı mı onun bilgisini vereceğiz. Ben şirket ekipmanı olduğunu söylüyorum. Durum alanından da bu ekipman şu anda kullanımda mı yoksa kullanım dışı mı, bakım onarımda mı veya hurdaya mı ayrıldı bilgilerini verebiliriz. Kullanımda olduğunu da söyledikten sonra gerekli olan tüm alanları doldurmuş oluyoruz. Öyleyse kaydet butonuna basalım.
Yeni kaydımız başarıyla eklendi ve şu anda kullanılan ekipman düzenleme ekranı altında yer alan detay sekmesindeyiz. Detay sekmesi üzerinden kullanılan ekipmanımıza ait detay bilgilerini görüntüleyebilir, bu bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Özellikler sekmesine tıklayalım. Özellikler sekmesinde henüz hiçbir ekleme yapmamamıza rağmen 3 adet özelliğin geldiğini görüyoruz. Bunun sebebi biz kullanılan ekipman eklemesi yaparken detay sekmesinde göreceksiniz ekipman türü için ayrılmış bu çoktan seçmeli alandan vinç'i seçmiştik. Bu sebeple özellikler sekmesi altındaki bu özelliklerde ilgili ekipman türünden direkt gelmektedir. İsterseniz açalım. Uygulama menüsünden ekipman yönetimi ana modülüne, bu modülden de ekipman türlerine tıklayalım. Ekipman türü listeleme ekranından ilgili ekipman türümüzü düzenle modda açıyorum ve özellikler sekmesine geliyorum. Gördüğünüz gibi ekipman türümüze ait bu özellikler kullanılan ekipman eklemesi yaparken o ekipman türünü seçtiğimiz için kullanılan ekipman düzenleme ekranı altındaki özellikler sekmesine otomatik olarak gelmiştir. Tabii sizler isterseniz bu ekrandan da yeni bir kullanılan ekipman özelliği ekleyebilirsiniz. Ekrandaki ekleme butonu artıya tıklayalım. Kullanılan ekipman özellik ekleme ekranı karşımızda. Ekipman özelliği için açılan bu çoktan seçmeli alandan ekipman özelliğini belirtelim. İsterseniz değerini de bu alanda belirtebilirsiniz. Gerekli olan alanları doldurduğumuza göre kaydet butonuna basalım. Yeni kaydımız başarıyla eklendi. Bu ekipman özellikleri üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapmak isterseniz ekrandaki çoklu düzenleme butonunu kullanabilirsiniz. Tıkladığımızda karşımıza kullanılan ekipman özellik düzenleme ekranı çıktı. Bu ekranda ekipmanlarımıza ait özelliklerin değerlerini girebiliriz. Ekipman özelliğini eklerken veri tipini belirttiğimiz için hangisine metinsel, hangisine de sayısal olarak veri girmem gerektiğini görüyorum. İlgili değerleri ekleyelim. Bunlar metinsel olacaktı. Bu da sayısal bir değer istiyor. Gerekli olan alanları doldurduk ve ilgili değerleri ekledik. Öyleyse kaydet butonuna basalım. Kaydımız başarıyla güncellendi ve böylece özelliklerimizin değerlerini de eklemiş olduk. Yapılan işlemler sekmesine geçerek devam edelim. Kullanılan ekipmanımıza ait yapılmış bir işlem eklemek için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklayalım. Kullanılan ekipman, yapılan işlem ekleme ekranı karşımızda. Ekipman türü işlem tipini belirtelim. Bakım mı, kontrol mü yoksa onarım mı? Bakımı seçiyorum. Ekipman türü işlem tipi için açılan bu çoktan seçmeli alan, uygulama menüsündeki Ekipman Yönetimi ana modülü altında yer alan Ekipman Türü İşlem Tipleri kütüphanesinden beslenmektedir. Ekipman türü işlem tipi listeleme ekranı karşımızda. Sizler isterseniz ekle butonunu kullanarak yeni işlem tipleri de ekleyebilirsiniz.
Bakımı seçmiştik. Kontrol türünü belirtelim. Arıza kaynaklı mı yoksa periyodik bir kontrol mü? Periyodiği seçiyorum. Kontrol eden personel bilgisini bu ekrandan verebilirsiniz. Servis veren firmayı ekleyelim. Servis veren firma için açılan bu çoktan seçmeli alanda uygulama menüsündeki Ekipman Yönetimi ana modülü altında yer alan Servis veren firmalar kütüphanesinden beslenmektedir. Servis veren firma listeleme ekranı karşımızda. İsterseniz yeni bir servis veren firma eklemesi yapalım. Bunun için servis veren firma listeleme ekranı altında yer alan ekle butonunu kullanıyorum. Servis veren firma ekleme ekranı karşımızda. Servis veren firmanın adını girelim. Adresini, faks ve telefon numaralarını da bu alanlara belirtebilirsiniz. İsterseniz bir telefon numarası ekleyelim. Varsa web sitesini bu alana yazabilirsiniz. Lisans numarasını ekleyelim. Bu alanlardan da sözleşme başlangıç ve bitiş tarihlerini ekleyelim. Bitiş tarihini de ekliyorum. Sorumlu personeli ekleyebilirsiniz. Lisans durumu için açılan bu çoktan seçmeli alandan da lisans durumunun devam ediyor mu yoksa sonlanmış mı olduğunu bildirebilirsiniz. Devam ediyor diyelim. Lisans bitim tarihini de bu alana yazabilirsiniz. Bir servis veren firma eklemesi için gerekli olan tüm alanları doldurduk. Öyleyse kaydet butonuna basalım. Yeni bir servis veren firma kaydımız başarıyla eklendi ve şu anda servis veren firma düzenleme ekranındayız. Bu ekrandan servis veren firmamıza ait detay bilgileri görüntüleyebilir, bu bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Öyleyse şimdi yeniden kullanılan ekipman yapılan işlem ekleme ekranına geri dönelim. Servis veren firma için açılan bu çoktan seçmeli alana tıkladığımızda az önce eklemesini yaptığımız servis veren firmanın da bu çoktan seçmeli alana eklendiğini görüyoruz. Seçelim. Servis veren firma eklemenin bir diğer yoluysa bu ekrandaki kırmızı renkle belirtilmiş olan servis veren firma butonuna tıklamaktır. Tıkladığımızda servis veren firma ekleme ekranı karşımıza çıkmaktadır. Bu ekrandan da zorunlu ve istediğiniz alanları doldurup kaydet butonuna basarsanız yeni bir servis veren firma eklemesini gerçekleştirmiş olursunuz. Rapor numarasını ekleyebilirsiniz. Bu kullanılan ekipmanın kontrolünü yapan bir ekipman varsa onu da bu çoktan seçmeli alandan belirtebilirsiniz. Sonuç ekleyebilirsiniz. Kontrol sonuç için açılan bu çoktan seçmeli alandan da kontrolün başarılı mı yoksa başarısız mı olduğunu bildirebilirsiniz. Kontrolün başarılı olduğunu söyleyelim. Kontrol tarihini yazıyorum.
Sonraki kontrol tarihini de bu alandan belirtebilirsiniz. Bu kontrol hangi iş emri numarası ile yapıldı? Bu alana onu yazabilirsiniz. Rapor tarihini de ekledikten sonra kaydet butonuna basalım. Kullanılan ekipmanımıza ait yeni bir yapılan işlem kaydını başarıyla ekledik. Eklemesini yaptığımız bu yapılan işlemler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapmak isterseniz ekrandaki düzenleme butonunu kullanabilirsiniz. Tıklayalım. Kullanılan ekipman yapılan işlem düzenleme ekranı karşımızda ve şu anda detay sekmesindeyiz. Bu sekme üzerinden yapılan işlemimize ait olan detay bilgileri görüntüleyebilir, bu bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Cevaplar sekmesine geçelim. Cevaplar sekmesinde bazı soru kayıtlarının yer aldığını görmekteyiz. Şimdi bu soruları cevaplandıracağız. Fakat bu sorular nereden geldi? Hemen yine uygulama menüsünden ekipman yönetimi ana modülüne, bu modülden de ekipman türleri kütüphanesine tıklayalım. Biz ilgili ekipman eklemesini yaparken ekipman türü olarak vinç'i seçmiştik. Öyleyse bu ekipman türünü düzenle modda açıyorum. İlgili ekipman türü düzenleme ekranı altında yer alan sorular sekmesine geldiğimizde bu ekipman türüne ait soru kayıtlarının yer aldığını görmekteyiz. İşte bu sorular kullanılan ekipman yapılan işlem düzenleme ekranı altında yer alan sorulardır. Yani buradaki sorular seçtiğimiz ekipman türünden kaynaklı gelmiştir. Şimdi bu soruları düzenle modda açarak gerekli cevapların eklemesini gerçekleştirelim. Öyleyse ekrandaki çoklu düzenleme butonuna tıklıyorum. Kullanılan ekipman, yapılan işlem, cevap listeleme ekranı karşımızda. Bu ekrandan ilgili sorulara ait cevapların eklemesini gerçekleştirelim. Soruların her birinin veri tipi farklı olduğu için karşılarında yer alan cevap alanlarının da veri tipine uygun olarak geldiğini görmekteyiz. O zaman şimdi cevapları yazıyorum. Referans değerlerini de ekleyelim. Son sorumuzun cevap şıkları da uygun, kısmen uygun, uygun değil ve alakasız olduğu için bu soru için uygun cevabını verdikten sonra gerekli olan tüm sorulara cevap eklemesini gerçekleştirmiş oluyoruz. Öyleyse kaydet butonuna basalım. Böylece kaydımız başarıyla güncellendi ve sorularımıza ait cevapların eklemesini de gerçekleştirmiş olduk. Ekrana baktığımızda da değer için ayrılmış bu alandan da verdiğimiz cevapların geldiğini görmekteyiz. Gerçekleştirenler sekmesine geçerek devam edelim ve bu yapılan işlemi gerçekleştiren personel bilgisini ekleyelim. Bunun için ekranda yer alan ekleme butonu artıya tıklıyorum. Kullanılan ekipman, yapılan işlem gerçekleştiren ekleme ekranı karşımızda ve bu ekran için personelin zorunlu bir alan olduğunu görüyoruz. Öyleyse personel seçimimizi yapalım.
Ekip türünü seçelim. Denetim ekibinde mi, hazırlayan ekipte mi yoksa onaylayan ekipte mi olduğunu belirtelim. Ben onaylayan ekibi seçiyorum ve onaylandığı bilgisini de verdikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Ve kullanılan ekipman yapılan işlem gerçekleştirenler için yeni bir eklemeyi de yapmış olduk. Gerçekleştiren bilgileri üzerinde düzenlemeler yapmak isterseniz ekranda yer alan düzenleme butonunu kullanabilirsiniz. Açılan ekranda istediğiniz alanlarda değişiklikler yaptıktan sonra kaydet butonuna basarsanız yaptığınız değişiklikler başarıyla kaydedilecektir. Bir kullanılan ekipman yapılan işlem için gerekli olan tüm alanları doldurduk. Fakat yapılan işlem eklemesinin tek yolu bu değildir. Uygulama menüsünden ekipman yönetimi ana modülüne, bu modülden de yapılan işlemlere tıklayarak da yapılan işlem eklemesini gerçekleştirebilmekteyiz. Kullanılan ekipman, yapılan işlem listeleme ekranı karşımızda. Yeni bir kullanılan ekipman yapılan işlem eklemek için ekrandaki ekle butonuna tıklayalım. Kullanılan ekipman yapılan işlem ekleme ekranında lokasyon, kullanılan ekipman ve kontrol tarihi alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Öyleyse bu yapılan işleme ait lokasyon bilgisini ekleyerek işlemimize başlayalım. Kullanılan ekipmanı belirtelim. Ekipman türü, işlem tipi, bakım mı, kontrol mü yoksa onarım mı? Kontrol türünü seçelim. Kontrol eden bilgisini verelim. Kontrol tarihini yazıyorum. Gerekli gördüğüm tüm alanları doldurdum. Artık kaydet butonuna basabiliriz. Yeni bir yapılan işlem kaydımız başarıyla eklendi. Ve şu anda kullanılan ekipman yapılan işlem düzenleme ekranı altında yer alan detay sekmesindeyiz. Cevaplar sekmesine baktığımızda yine bu ekranda ilgili sorulara cevaplar ekleyebilir, gerçekleştirenler sekmesi altından da gerçekleştiren personel bilgisini ekleyebiliriz. Öyleyse şimdi yeniden kullanılan ekipman düzenleme ekranına döndüğümüzde yapılan işlemler sekmesi altında az önce eklemesini yaptığımız yeni yapılan işlemin de geldiğini görmekteyiz. Eklemesini yaptığımız yapılan işlemlerin bir rapor çıktısını almak içinse ilgili yapılan işleme ait olan dışa aktar butonunu kullanmaktayız. Tıklayalım ve istediğimiz indirme seçeneğini seçelim. Bilgisayarımıza inmesinin ardından açalım. Yapılan işlemlerimize ait bir rapor çıktısı karşımızda. Eklemesini yaptığımız bilgilerin de geldiğini görmekteyiz. Ölçüm noktaları sekmesine geçelim. Kullanılan ekipmanımıza ait yeni bir ölçüm noktası eklemek için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklayalım. Nokta sırasını belirtelim. Adını yazalım ve kaydedelim. Yeni kaydımız başarıyla eklendi. Eklemesini yaptığımız bu kayıt üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapmak isterseniz ekrandaki düzenleme butonunu kullanabilirsiniz. Tıklayalım.
Açılan ekranda istediğiniz alanlarda değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin adını değiştirelim ve kaydedelim. Kaydımız başarıyla güncellendi. Bir kullanılan ekipmana ait tüm bilgilerin eklemesini gerçekleştirdik. Öyleyse şimdi yeniden detay sekmesine dönebiliriz. Detay sekmesinde aşağı indiğimizde kullanılan ekipmanı klonla butonunu görüntüleyebiliriz. Bu butona tıklamamızla birlikte eklemesini yaptığımız bu ekipmanı farklı bir lokasyonda klonlayabiliriz. Tıklayalım. Klonlamak istediğiniz lokasyonu belirtebilirsiniz. Örneğin farklı bir lokasyon seçimi yapıyorum. Ekipman sayısını yazıyorum ve kaydediyorum. Klonla butonuna basmamızla birlikte işlem başarılı, kullanılan ekipman başarıyla klonlandı bildirimini görüntülüyoruz. O zaman şimdi yeniden uygulama menüsünden ekipman yönetimi ana modülüne, bu modülden de kullanılan ekipmanlara tıklayalım. Kullanılan ekipman listeleme ekranından aynı kullanılan ekipmanın hem merkez lokasyon hem de test lokasyonu için eklemesinin yapıldığını görüntülüyoruz. Eklemesini yaptığımız bu kullanılan ekipmanın bir rapor çıktısını almak içinse ekrandaki dışa aktar butonunu kullanabiliriz. Tıklayalım ve istediğimiz indirme seçeneğini seçelim. Bilgisayarımıza inmesinin ardından açalım. Şirket ekipmanı işlemi rapor çıktısı karşımızda. Şirket ekipmanı bilgileri, ekipman özellikleri, işlemleri. Böylece eLogo İSG'de kullanılan ekipmanların nasıl eklenip düzenleneceğini incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.